Merhabalar. Ee, yanımızda Misuzu ile beraberiz. Ee, Japonya'dan arkadaşımız. Ee, Saraybosna'ya tatil için, gezmek için gelmiş. Ee, bizi kırmadı ve bize Japonya'dan güzel yemekler yapacağını söyledi. Welcome Misuzu.
Yeah, thank you. Nice to hear and nice to be here.
Uh,
Thank you.
can you tell us about yourself? You're living in Romania or?
Uh, I was in Romania for several years, but now I live in Tokyo, so I came from Tokyo.
Uh, uh-huh. Okay.
<laughs>
Just to see Sarajevo?
Yes, for visiting. It's very nice place, and uh, yeah, I'm so happy to be here.
Okay. Mm. <laughs>
<laughs> Nice to meet you.
Nice to meet you too.
<laughs>
It's a very big pleasure for me. So how should we start?
So this is vegetable, onions, ginger, and potato, carrot.
Aha. Soğan, zencefil, patates, havuç kullanıyoruz.
It's simple.
Çok basit.
This is, if not necessary, mushrooms. But if we have, okay, not necessary.
Aha. Aha. Şimdi olmaz, yani olsa da olur olmasa da olur ama olursa daha iyi olur bir malzeme. Kesin olması gereken bir şey değil bu tarifte dedi ama ma- mantar.
And meat.
Ve tabii et kullanıyoruz.
This is beef. And rice.
Rice is for that.
Yes. So this is brown rice.
For the side. Aha.
Yes, that side.
Brown rice.
Brown rice. But okay, it's also that white one.
Hı hı. Ee, şu an bir de e, yan yemeğin yanına e, pirinç pişireceğiz ama e, bu kahverengi pirinç ama beyaz pirinç de olur diyor. Misuzu'ya sordum. Yani Japonya'da e, çok fazla ekmek tüketmiyoruz dedi. Biz yani geleneksel olarak genelde yemeğin yanında ekmek yerine pirinç kullanıyorlar Asya mutfağı.
And this is a ingredient what I brought.
Hı.
This is soy sauce.
Soya sosu.
Maybe everybody know. And this is, uh, we say mirin, but actually sake and sugar.
Hı hı. Mirin. Hı hı. Sugar.
So you can uh, change any alcohol and sugar.
Aha.
And this, mm-hmm, yes, vodka, whatever.
Strong alcohol like vodka for example. Yeah.
And this is also sake for food.
Sake. Sebzeleri ayrı ayrı öbeklere ayırdık. Ee, mantar bir tarafta, soğanlar, patatesler, havuç ve e, tahtanın köşesinde şu an Misuzu zencefilleri doğruyor. Küçük küçük, daha doğrusu uzun uzun şeritler şeklinde, ince ve uzun. Ne kadar kullanacağınız sizin damak tadınıza kalmış dedi ama çok kuvvetli bir tadı var dedi.
We start to cook nikujaga.
Aha, Nikujaga.
Nikujaga means meat and potato.
Okay. All right.
So simple.
Uh-huh.
So this is a pan,
Yeah.
and now we put oil.
Mm-hmm.
Not so much because we have meat.
Yeah. So when the meat is browned, uh, okay.
Yes, now it's time to onion.
You you use eye measure with it.
Yes.
Uh-huh. And sugar, uh, sake
And alcohol, sake, yes. Like a little bit of water must be, you know,
at the level of the food.
so level, not full, but down.
Aha.
Something like, yeah.
Near near the food level. Aha.
Bit soy sauce, not so much.
Şimdi birazcık soya sosu ekleyeceğiz ama çok değil. Hı hı.
Actually, we could put ginger, yeah, for first, but doesn't matter.
On top.
<laughs> Yeah.
Okay. So let, we let it cook for how long do you think? Until
Until the potato becomes soft.
soft. Tenceremizin kapağını kapattık ve pişmeye bıraktık. So it's ready?
Ready? Yeah.
Yeah.